Merhaba arkadaşlar. Bugün Erzurum il ve ilçeleri üzerine konuşacağız. Tercihlerde neresi yazılır, nereleri yazmalıyım diye soran arkadaşlarımız oluyor. Burada değerlendireceğiz. Umarım o arkadaşlarımıza yardımcı oluruz. Bayağı arkadaşlar ilçesi var Erzurum'un. Bunlardan arkadaşlar merkez ilçeleri diğer videomuzda da söylediğimiz gibi mutlaka gözünüz kapalı yazın. Palandöken bunlardan birisi. Yakutiye. Diğer arkadaşlar diğer merkez ilçemizde Aziziye. Arkadaşlar Aziziye, e, Palandöken, bir de Yakutiye. Bu üç merkez ilçeyi zaten gözünüz kapalı yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sırayla bakalım. Aşkale arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üçün dördü okullar var. üçün beşi var. üçün altısı var. Aşkale'yi yazın arkadaşlar. Yine haritadan da bakalım. İnceleyelim Aşkale'yi. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten merkeze yakın bir yer. Burası Aziziye, merkez ilçeye yakın bir yer. Aşkale'yi gözünüz kapalı yazabilirsiniz. Güzel bir ilçe, imkanları iyi arkadaşlar. Daha sonra Aziziye var. Aziziye zaten arkadaşlar söyledik. Merkez ilçe. Burayı yani gözünüz kapalı yazın. Ee, yani üçün üçü var arkadaşlar. Doğu hizmeti olarak e, zorunlu çalışma yükümlülüğünde olmayan okul bunlar. Bakın yani. Üçün üçü okullar var. on sekiz puan. Yani Aziziye'yi gözünüz kapalı yazabilirsiniz. Yani buranın köyünü de yazın. üçün altısını da yazın arkadaşlar. Burada rahat edersiniz. üçün altısında bile çoğu öğretmen arkadaşımız serviste gelip gidiyor. Öğretmen servisleri var. Burayı kaçırmayın. Burası arkadaşlar e, Büyükşehir Erzurum Çatalca. Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi üçün altısı, üçün beşi, üçün beşi, üçün altısı. Elverişsiz bir e, alan olduğunu görüyoruz burada da. Bakalım yine Erzurum Çatı arkadaşlar şurada.
Gördüğünüz üzere şöyle yapalım. Bingöl, Karlova'ya yakın yani. Gördüğünüz gibi dağlık bir bölge. Yazarken tercihlerinizi ona göre sıralamanızı yaparsanız arka sıralara doğru koyabilirsiniz arkadaşlar. Diğer ilçemize geçelim. Erzurum Hınıs. Burası da arkadaşlar üçün beşi, üçün altısı ağırlıklı bir yer. üçün dördünü buralarda göremiyoruz. Yine arkadaşlar bakalım Hınıs'a. Gördüğünüz arkadaşlar Hınıs burada e, soğuk, karlı bir yer. Muş Varto'ya yakın şu noktada. Dediğim gibi tercihlerinizi yaparken bunları değerlendirin arkadaşlar. Yani üçün beşi, üçün altısı e, az önce merkez ilçenin yani köyleri var. üçün altısı oralara yazın. Yani buralara yazacağınızı benim fikrim tabii ki de bu. Ya bana soran arkadaşlarımıza ben bu şekilde tavsiyelerde bulunuyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, o şekilde yapabilirsiniz. Yine kendiniz bilirsiniz tabii ki de. Horasan arkadaşlar. üçün altısı, üçün dördü de var bakın. İlçe merkezinde olanlardan. üçün dördü de var. üçün beşi de var. Gelin bakalım arkadaşlar. Horasan arkadaşlar burada bakın. Yani Pasinler'den daha sonra e, Kars tarafına daha yakın. Yani buradan Sarıkamış yoluna çıkıyorsunuz. Soğuk bir yer. Ama olaysız güzel bir yer arkadaşlar. Horasan soğuğuyla meşhur. Dediğim gibi gördüğünüz gibi üçün dördü olan yerler var yani. Buraları bilen arkadaşlar kaçırmıyor. Buraları tercihlerinize değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra diğer ilçemiz İspir. Burası da arkadaşlar küçük bir yer. yirmi bir tane okul var. üçün beşi, üçün altısı ağırlıklı. İspir'e de gelin bakalım. Yani burası da arkadaşlar yani yeşil açısından bolca yeşilin olduğu Karadeniz'e yakın bir yer. Gördüğünüz gibi İspir. Merkeze uzak. Yani Rize'ye daha yakın bile diyebiliriz.
Tercih ederken bunu da değerlendirirsiniz arkadaşlar. Daha çok kuzeye doğru e, gidilen bir tarafta. Ama buradan gelen arkadaş gelen arkadaşlarımız burayı beğeniyordu. Bir öğretmenimiz İspir'den gelmişti. Burayla ilgili güzel yorumlar yaptı. Ee, yani sizin de aklınızda olsun arkadaşlar. üçün beşi, üçün altısı olarak geçiyor ama oranın doğal güzelliklerini, ortamını çok sevdiğini söylemişti. Küçük bir yer olduğundan bahsetmişti. Ee, tabii yani sosyallik arıyorsanız arkadaşlar belli yerlerde sıkılırsınız. Mesela orada yirmi vardı. Burada üç katı okullar. elli altı tane. Yani üçün beşi ve üçün altısı ağırlıklı Karaçoban'da. Yani şöyle bakalım. Şu, e, burada arkadaşlar Karaçoban, bu tarafta Hınıs'ın olduğu tarafta Van Gölü'nün e, üzerinde Muş Bulanık. Bulanık'ın üzerinde arkadaşlar Karaçoban. Şimdi burada da e, üçün beşi, üçün altısı arkadaşlar. Yani arkadaşlar buradansa e, daha önce de yani söylemiştik. Yani şu Horasan, Pasinler, Aşkale. Yani buraları arkadaşlar daha ön sıralara yazın. Bunları Hınıs'ı, Karaçoban'ı birazcık daha gerilere tercihlerinize yazabilirsiniz. Ee, öyle söyleyelim. Ee, Karayazı var arkadaşlar. Burası da üçün beşi, üçün altısı ağırlıklı. Burayı da gösterelim. Hemen Karaçoban'ın üstünde Karayazı. Yani Hınıs, Karaçoban, Karayazı. Bunlar arkadaşlar birazcık daha elverişsiz bir bölgede. Zaten Bulan'a daha yakın. Bulan'ın olduğu yerlerde soğuk, dağlık, elverişsiz, kırsal e, kesimin olduğu bir yer. Kırsal alanın olduğu bir yer. Tercihlerinizi yaparken yani onlara dikkat edersiniz arkadaşlar. Mesela Köprüköy'e bakalım. Burası arkadaşlar yani değişiyor yani bakın. Bakanın derecelendirmesi de daha farklı oluyor. Ee, yani üçün beşi arkadaşlar, üçün dördü, üçün dördü bakın. üçün dördü olan okullar var yani burada.
Köprüköy'e bakalım. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar Pasinlerle Horasan'ın arasında Köprüköy. Burası da yazılabilecek yerlerden birisi. Ee, zaten yol güzergahı üzerinde olan bir yer. Burasına da e, ona göre arkadaşlar tercihlerinizle ön sıralara yazarsınız. Şimdi şeye bakalım. Narman. Arkadaşlar bakın üçün dördü var, beşi var, altısı var. otuz dört tane okul var. Narman'dan e, gelen arkadaşımız vardı. Burayı arkadaşlar e, çok tavsiye etti. Atanan, yeni atanacak olan bir arkadaşımızın kızına burayı tavsiye etti. Şöyle, şöyle arkadaşlar küçülttük. Yani küçük, Oltu'nun altında küçük ama buraya arkadaşlar çok tavsiye etti. Güzel bir yer olduğunu söyledi Narman'ın. Ee, şu şekilde. Yani buraya arkadaşlar yazabilirsiniz. Şurada. Burayı yazabilirsiniz arkadaşlar. Narman. Zaten okullarda arkadaşlar üçün dördü, üçün beşi var. İmkanları daha iyi diğerlerine göre. Oltu'ya bakalım. Oltu'da arkadaşlar üçün dördü, üçün beşi. O da zaten Narman'ın üstünde. Şöyle görüyorsunuz. Oltu arkadaşlar burada. Narman burada dedik. Oltu burada. Bunları arkadaşlar e, kuzeye doğru, yani Oltu taşının olduğu yer Karadeniz'e yakın, yeşilliğin içerisinde güzel ilçeler arkadaşlar. Buraları yazabilirsiniz. Neden arkadaşlar? Buralardaki kar oranı birazcık daha az oluyor. Yani bir Kars tarafına düşen taraflar bildiğiniz üzere daha karlı ve soğuk oluyor. Bu, bu taraflara doğru birazcık daha yumuşuyor hava. Yani Karadeniz'e yaklaştıkça e, yumuşuyor. Yani Tortum'da mesela yine e, o şekilde. E, o yüzden dolayı buralara arkadaşlar daha elverişli imkanları daha fazla. Derecelendirmede de bakanlığın yani o şekilde olduğunu görürsünüz. İmkanları, ulaşımı birazcık daha kolay. Erzurum olur. Oraya da bakalım. Neymiş arkadaşlar? üçün beşi. Yani hiç altı bile yok. Yani orta diyebileceğiniz bir şey. Zaten şeyin üstü arkadaşlar. Oltu'nun üstü olur. Burası ee, şöyle koyalım. Olur. Burası arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Olur arkadaşlar. Üst tarafı zaten burası dedik. Üst taraf zaten arkadaşlar Karadeniz. Gördüğünüz üzere. Yani bundan sonra Rize sınırı Artvin'e geliyorsunuz. Burası da arkadaşlar tercihlerinizi ona göre yaparsınız. Yine fena olmayan bir yer. Güzel bir yer Erzurum için. Palandöken arkadaşlar zaten dedik üçün üçü, üçün dördü, üçün üçü, üçün dördü. Merkez ilçe, buraları gözünüz kapalı. Köy, kasaba neresi varsa yazın arkadaşlar. Pasinlere geldik. Burası da arkadaşlar üçün dördü, üçün beşi olan bir yer. Orayı da gösterelim. Az önce bakmıştık arkadaşlar. Pasinler burada. Burası da arkadaşlar e, güzel bir yer. Burayı da yazabilirsiniz. Yani üçün beşi, üçün dördü e, dediğim gibi daha elverişsiz yerlerdense bu Pasinleri yazabilirsiniz. E, yani o Hınıs, Çat tarafı gibi yerlerdense bunları e, daha yukarılara alabilirsiniz. Erzurum yazacak olan arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar Pazar yolu var. Arkadaşlar küçük bir yer. on tane okul var. üçün altısı, üçün beşi. Gördüğünüz gibi İspir'in yanında arkadaşlar. Bu da Rize sınırında. Ee, bunu da yazarken e, ona göre arkadaşlar tercihlerinizi yaparsanız, yani Erzurum merkezle çok fazla bir alakası yok bunların. Ee, uzak, İspir, ee, daha sonra Pazar yolu. Bunları değerlendirirsiniz. Şenkaya'ya bakalım arkadaşlar. Bu da üçün beşi ve üçün altısı ağırlıklı. Çünkü arkadaşlar mesela yani az önce dediğim şey, yani Pasinleri kesinlikle yazın. Horasan'ı yazın mesela. Buralar e, güzel yerler. Aşkale'yi yazın mesela. Ama yani aynı mesela üçün beşi olan bir yer Şenkaya birazcık daha e, Kars sınırına daha yakın. Erzurum merkeze daha uzak. E, bunları arkadaşlar Ardahan mesela e, Göle'ye daha yakın. Bunları yazarken arkadaşlar mutlaka değerlendirirsiniz. Şimdi geldik Tekman'a. Tekman soruluyordu. Çünkü burada arkadaşlar okul bayağı var. Açılıyor. Hep üçün mesela altısı. Yani şimdi arkadaşlar Tekman e, gördüğünüz gibi Erzurum'un altında çokça soruluyor. Tercihlerde de çok açılıyor. Şimdi Tekman'ın e, şöyle bir durumu var. Bakın hep üçün altısı. Çünkü dağlık, elverişsiz bölgelerden oluşuyor Erzurum Tekman. Ee, bakın aslında yakın ama daha e, elverişsiz bir yer arkadaşlar. Yani dağlık bir yer. Dağların arasında, yani köylere ulaşım birazcık daha zor. Kar yağışı olduğu zamanlarda ulaşım e, daha zor sağlanıyor. İmkanlar biraz daha kısıtlı. Yani geceleri eksi on beş, eksi yirmileri buluyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. O yüzden dolayı Tekman e, böyle birazcık e, elverişsiz diye nitelendiriliyor. Zaten derecelendirmede de e, arkadaşlar hep üçün altısı.
Dağlık bir yer olduğu için, ulaşım zor olduğu için coğrafi konum itibariyle diğer imkanlar açısından birazcık daha elverişsiz bir yer. Çok açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölgede, yani yaklaştırırsak arkadaşlar daha iyi görürüz. Gördüğünüz gibi yani bu şekilde arkadaşlar. Yani bir mesela burada bir Pasinlere bakın arkadaşlar. Bir Tekman'ın yapısına bakın. Yani demek istediğim o arkadaşlar. Birazcık da karasallığın yoğun olduğu bir yer. Tekman'dan sonra Tortum şelalesiyle şelalesiyle meşhur bir yer. Ee, burası da arkadaşlar şurada e, güzel bir yer. Yeşilin bol olduğu bir yer. Tabii arkadaşlar Erzurum birazcık uzak. Buranın yolları arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İspir olsun, burası olsun, Tortum olsun. Yani Karadeniz'i gitmişseniz oranın yolları gibi, bilginiz olsun. Yani yeşilin bol olduğu yerler. Ee, Yakutiye'yi zaten söyledik arkadaşlar. Diğeri Yakutiye. Hep arkadaşlar üçün üçü, üçün dördü olan yerler. Burayı da gözünüz kapalı yazabilirsiniz.